Yine yeni heyecan verici vitaminler bizimle. Dizdik halay çeker gibi. Çünkü neden? Gençlerde ve yaşlılarda arkadaşlar ben vitamin içirirken, ağızdan verirken zorlanıyorum. Aç mı içeceğiz, tok mu içeceğiz, tansiyon haplarından önce mi içeceğiz, sonra mı? Ergenler zaten biliyorsunuz onu içmem, bunu yemem. Bu yapıştırma vitaminler sayesinde ihtiyacımız olan vitamin mineralleri transdermal teknolojiyle hızlı emilimle kolaylıkla gerçekleştirebiliyoruz. Bakın demir, ilk defa görüyorum demirin yapıştırma formu. Hemen yapıştırdım zaten kendime. Burada Slim Fit var, tokluk hissi veriyor, insülin direncini düzenliyor ve şeker metabolizmanızı kolaylaştırıyor. Yine yaşlılarda çok önemli bir vitamin. Vitamin Plus, içinde neler yok ki saymıyorum. <laughs> Tamam, bitmez, video bitmez. Bir buçuk dakika olacak videomuz çünkü. Enerjinizi yükseltecek yine bir kombinasyon var. En sonda Melatonin Plus diyoruz. Bunda da iddialıyız. Çünkü içinde melatoninle beraber beş H T P, L-triptofan, kedi otu kökü, şerbetçi otu kökü ve magnezyum var. Enteresan güzel bir karışım olmuş. Bunlar da çünkü orkestra gibi birbirini çok destekleyen vitaminler. O zaman ne diyoruz? iki bin yirmi beşte mumyaların canlandığı bir dönem istiyorum arkadaşlar. Artık canlanıyoruz ve yaşamaya karar veriyoruz. Bu vitaminler varken bir yere gitmek yok. Sağlıklı ve güzel olacağız bu yıl. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.